Yolculuk dedim aslında bu yolculuğun bize öğreteceği çok şey var. Çünkü şu anda uygulanan pek çok geleneğin, şu anda yaşatmaya çalıştığımız pek çok geleneğin geçmişteki izlerini birlikte sürmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Yılbaşı ne demek? Oradan başlayalım mı arzu ederseniz?
Şimdi insanlar e, içinde bulundukları zamanı ölçmek istemişler. Aslında zaman diye bir şey yok. Bu nispi bir şey, fiktif bir şey, farazi bir şey. İnsanlar bunu farz ediyor. Yıl, bir yıl var. E, bu yılı e, belli parçalara ayırmış, her birini ay demişler. E, bu ayların sayısı çeşitli takvimlere, çeşitli medeniyetlere göre değişiyor ama ortalama on iki aydır çoğunluk itibariyle. Bunlardan bir tanesi yılın başlangıcı olmak gerekir. O ayın ilk günü de umumiyetle her zaman değil, yılın başlangıcı oluyor, yılbaşı oluyor. Bu yılbaşına insanlar e, diğer günlerden daha ayrı bir önem veriyorlar. E, o gün hem bir eğlence, hem bir muhasebe, şimdiye kadar ne yaptık, önümüzde bir sene var, ne yapabiliriz gibi, hem de bir dini hüviyet umumiyetle veriliyor bu yılbaşına.
Hı hı.
Yılbaşını, yılbaşını normal günlerden farklı şekilde kutlayarak, eski tabirle tesit ederek bir yılın da, öndeki bir yılın da o şekilde mutlu, bereketli ve huzurlu geçmesini insanlar temenni ediyor.
Hı hı.
Yılbaşının önemi burada.
E, hem acı hem tatlı anıları var. Biz de sevgili seyircilerimize diyeceğiz ki siz de yılbaşı ile ilgili, kutlamalarla ilgili merak ettiklerinizi bizimle paylaşın. Az önce e-posta adresimizi gördünüz. Dünden bugüne et t g r t haber nokta com nokta t r'ye e-postalarınızı gönderirseniz biz de program içinde yanıtlamaktan, cevaplamaktan keyif alacağız. Bir kere acı tatlı hani bir muhasebeden bahsediyoruz. Ne olursa olsun bir yıl geride bırakmış, takvimlerden yaprak yaprak kopartmışız. Ama o kadar da kolay değil. Yaptıklarımız var, yapanlar var, izlediklerimiz, takip ettiklerimiz var. Yılbaşı ve geleneklerden konuşacağız. Biraz da eskiye gideceğiz zannediyorum. Çünkü zannettiğimiz kadar da kolay değil yılbaşını anlamak ve anlatmak.
Evet. Şimdi e, öteden beri, öteden beri e, insanlar bu yılbaşını, yılbaşını farklı şekilde kutlamışlar. Mezopotamya, bilhassa Babilliler bu takvim, astronomi, yıldızlar, hatta astroloji üzerinde e, mütehassıs bir kavimdir. Zaten her şeyin e, menşei, kökeni, orijini illa Mezopotamya'ya gidiyor. E, şu anda kullandığımız, evet, şu anda kullandığımız takvimin, e, günlerin, saatin hepsinin kökeninde Mısır'la Mezopotamya'nın ortak payı vardır.
Medeniyet yatağı ama.
Hatta ay isimlerinden Şubat, Nisan, Temmuz, Eylül, bin dokuz yüz kırk dörde kadar kullanılan Teşrin bin dokuz yüz kırk dörtte değiştirildi. İlk Teşrin, ikinci Teşrin, ilk kanun, ikinci kanun vardı. bin dokuz yüz kırk dört yılında e, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak diye değişti bunların isimleri. Bunlar hep eski Babillerden gelmedir. Babillerden Süryanilere geçmiş. Süryanilerden Yahudilere geçmiş. E, bir yandan da bir yandan da Araplara ve İran üzerinden Türklere geçmiş bu ay isimleri. Dolayısıyla yılbaşının da kökenini ta Mezopotamya'da bulmak mümkün. Babiller kendilerince bir e, ay takvimi yapmışlardı. Ay takvimi ayın hareketlerine göre e, hesap edilen bir takvimdir.
Ya ay ya güneş zaten değil mi?
Zaten iki takvim vardır.
Buradaki hareketleri takip ettiğimiz ya ay ya güneş.
Bir de karma takvimler vardır. Eklektik takvimler. Şimdi umumiyetle ay takvimi kullanılır. Ay takvimi ay dünyanın etrafında e, bir dönüşünü yirmi dokuz buçuk günde tamamlar. Bundan dolayı bazen yirmi dokuz bazen otuz çeker görülmesine göre. Ve böylece on iki ay bir yıl eder. üç yüz elli dört gündür yaklaşık olarak. Bu e, buna ay yılı, kameri yıl diyoruz. Hicri yılda buna göre belirlenir. Hicri takvim. Bu çok dakik bir takvimdir. E, hiç sapması, hatası yoktur. Bilhassa denizciler bu takvimi çok tutarlar. E, mehtap, dolunay günleri olduğu için ve sapması olmadığı için. Bir de güneş takvimi vardır. Şemsi takvim. Miladi takvim buna göre e, ayarlanır. O da bir dünyanın güneş etrafındaki bir hareketini esas alır.
Hı hı.
Mevsimler buna göredir. İki takvim arasında on bir gün fark vardır. Ancak tabii miladi takvimde bir takım e, hatalar var. Çünkü bir yıl üç yüz altmış beş gün e, altı saat değil.
altı saat. Değil.
altı saatten altı saatten kısa, yuvarlak olarak biz altı saat diyoruz.
Bildiklerimiz yanlış mı? Yani bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat değil.
iki yüz kırk iki yani üç yüz altmış beş virgül iki yüz kırk iki. yirmi beş olsaydı altı saat olurdu. iki yüz kırk iki olunca binde sekizlik bir, bir fark var. İşte bu uzun yıllarda e, hata veriyor. Belki çok uzun yıllarda veriyor ama bir hata veriyor. İşte bu hatayı düzeltmek için çalışmışlar. Jules Caesar'dır zaten miladi takvimi e, bugünkü haline getiren. Papa Gregoire, Gregorius diyelim, Papa'dır çünkü Latincesini söylemek lazım. on altıncı asırda şimdi bizim kullandığımız takvimi yapmıştır ve on üç günü, on günü o zamanki için çıkarmıştır. İnsanlar verin bizim on günümüzü diye sokaklara dökülmüşler. Şimdi o zamanlar e, eskiden yılbaşı yirmi beş Mart'taydı. Çünkü Mart gün dönümüdür. yirmi bir Mart gün dönümüdür. Gün, günlerin artık uzamaya başladığı zamanlardır. Eski toplumlar tarım toplumu olduğu için e, baharın ve yazın gelmesi onlar için çok önemli. Yılbaşı olarak yirmi beş Mart'ı kutlamışlardır. Hatta yirmi beş Mart'ta eğlenceler başlar, bir Nisan'da biterdi. Onun için bir Nisan Avrupa'da yılbaşıydı. Fransa Kralı onuncu Charles, dokuzuncu Charles tuttu bir Mayıs, Nisan'ı bir Ocağa aldı yılbaşı olarak. on altıncı asırda oluyor bu. Tabii çok kişinin haberi yok bundan. Yine bir Nisan'ı yılbaşı zannediyorlar.
Neden böyle bir şey yaptı? Yani neden böyle bir takvim değişikliğine gidildi?
Ama şöyle Roma takvimine uymak için, yani bütün Avrupa'da bir uyum sağlansın diye. Çünkü İtalyanlar artık Romalılar bir Ocağı kutlamaya başlamışlardı Julius Caesar'dan itibaren. Fransa'da, İngiltere'de hep farklı günler yılbaşı olarak kutlanıyordu. Ve ondan sonra bu bir Nisan şakası ondan sonra çıkmıştır. Çok kişinin bundan haberi yok. İnsanlar bir, bir eğlence yapılıyor. İnsanlar sahte balolara davet ediyorlar. Adam yılbaşı zannediyor, gidiyor, hiçbir şey yok. Bir, bir Nisan balığı, bir Nisan balığı derler çünkü balık burcuna giriyor e, güneş.
Bir Nisan şakası, o aldatmalar.
İngiltere'de guguk kuşu derler bir Nisan şakası yapılan adamlara. Çünkü guguk kuşu o günlerde ortaya çıkar. Yani bir Nisan vaktiyle yılbaşıydı.
Avrupa'da. Sonradan e, bir Ocağa alındı ve Avrupa'da, evet, bizde bir Nisan şakası olarak geldi.
Bize de kala kala bir Nisan şakası kaldı, öyle mi?
Gelelim bu tarafa. Yani bu tarafta e, e, yani yılbaşının bir Ocak'tan itibaren kutlanması Julius Caesar'dan beri, Romalılardan beri adet olmuş. Eski Romalılarda da bir Mart'tı. Maliye usulü Julius Caesar bir Ocağa getirmiştir. O zamandan bu zamana bir Ocak Avrupa'da hep yılbaşıdır. Ancak bizde bir ara Rumi takvim kullanılırdı. Orada bir Mart aybaşı, yılbaşıydı.
Bu bir Mart olmasının sebebi aynı zamanda zannediyorum ekonomik olarak da mali yılla da ilgili değil mi?
Tabii şöyle, şöyle yani bahar başlıyor. bir Mart'ın yılbaşı olması daha makul. Sonra hasat gelecek. Eski, eski Romalılarda Julius Caesar'dan önce de bir Mart'tı. O usul devam etti. Sonradan bin dokuz yüz on yedide biz de yılbaşını bir Ocağa aldık. Biz de onlarla Rumi takvimi aynı gün ne getirdik. Şimdi Avrupalılar öteden beri yılbaşı kutlar değil idiler. Yılbaşı kutlamaları çok sonraki yıllara ait e, hadiselerdir.
Hangi yüzyıl? Yakın tarih mi?
Yani on beş on altıncı asırdan itibaren yılbaşı kutlamaları vardır. Avrupa'da esas olan Hazreti İsa'nın doğumuna, doğduğu gün olduğuna inanılan Noel'dir. Christmas, yani yirmi beş Aralık. yirmi beş Aralık e, Hazreti İsa'nın doğum günü müdür? Bu da sonradan tespit edilmiş. Hazreti İsa'nın hayatı hakkında bilgi o kadar azdır ki onun doğum gününü bırakın yıl olarak bile tespit etmek mümkün değil. Tarihçiler Hazreti İsa'nın e, doğduğu yılı bile üç yüz yıl farkla bildiriyorlar. Yani
Bu durumda insanlık tarihinde de üç yüz yıllık bir sapma olabileceği anlamına mı geliyor bu?
olabilir tabii. Yani mesela Eflatun zamanındadır diye söyleyen tarihçiler var Hazreti İsa'yı. Eflatun milattan önce dördüncü asırdadır. Yani üç yüzlü yıllardadır. Dolayısıyla işte Hazreti İsa o zaman sıfır yılında doğmuş olmuyor.
Yani yanlış bir başlangıç belki de.
Belki de bu doğru. Bunu bilmemiz mümkün değil.
Belki de değil.
Ama tarihçiler bu konuda bir kere ittifak halinde değil. Yılı bile belli değildir ki Hazreti İsa'nın dünyaya gelişinin, ayı günü belli olsun. Fakat sonradan bu yirmi beş Aralık boş bir tarih değildir.
Evet, onu soracaktım. Bu yirmi beş Aralık aslında e, daha önce, yani Hristiyanlıktan önce de bilinen ve kutlanan bir tarih midir?
Hristiyanların bütün ritüellerinde, e, yani e, dini ayinlerinde, kutladıkları günlerde e, hep eski pagan geleneklerin tesiri vardır.
Nedir bunlar?
Mesela Paulus, Aziz Paulus, Hazreti İsa'nın havarilerinden değil, Hristiyanlığı bambaşka bir renge büründürmüş bir kimsedir. E, menfi de bir rol oynamıştır. Hristiyanlığı yaymıştır ama Hristiyanlığın asli hüviyetinden uzaklaşmasında da önemli bir rolü vardır. Saint Paul dedikleri Aziz Paulus. Aziz Paulus Anadolu'ya ve Avrupa'ya gidiyor Hristiyanlığı yaymak üzere. Pagan gelenekleri var. Eski Roma, işte on iki tanrı, gezenek, gezegenleri sembolize eden tanrılar, tabiata tapınılıyor. E bunlara bazı şeyleri kabul ettirmek için bazı tavizler veriyor. Diyor ki siz bu on iki tanrıya tapınmaya devam edin. Fakat onları birer havari yapalım. Hazreti İsa'nın on iki havarisi